Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni, ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati, çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik, çok havalıdır o hep de trend topik. Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları.
Evet sevgili dostlarım, bugün Başakgiller'le beraber Tiyatro Akademisi'nin yapmış olduğu sahne arkası programına geldik.
Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe.
Bizim geldiğimizden haberleri yok.
Başakgiller söyle hadi hece hece.
<laughs> Haberleri yok.
Eğlen, öğren, farkında ol.
İçeri gireceğiz. Bakalım tepkileri ne olacak.
Gülümse herkese hep bol bol.
Hazır mısınız? O zaman gidelim.
Hadi eller, nerede eller?
Hadi Başakgiller.
Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni, ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati, çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik, çok havalıdır o hep de trend topik. Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller.
Evet sevgili dostlarım, bugün Başakgiller'le beraber Bahçeşehir Kültür ve Sanat Merkezi'nde Tiyatro Akademisi'nin yapmış olduğu sahne arkası programına sürpriz bir şekilde ziyaret ettik.
Çevre ve doğal kaynakları atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe.
Biz içeride çok eğlendik hem de öğrendik.
Başakgiller söyle hadi hece hece.
O zaman ne diyoruz?
Eğlen, öğren, farkında ol.
Bir başka yerde, bir başka zamanda tekrardan görüşmek üzere.
Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede?
Dostça kalın.
Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller.